Merhaba sevgili teraziler ve yükselen teraziler, burada mısınız diyoruz ve sizlere seslenmek istiyorum. Sevgili teraziler, denge dedik, adalet dedik, fırsat dedik. Sizin hayatınıza geliyor mu? Geliyor. Şimdi baktığımızda, incelediğimizde özellikle sizin alanınızda, sosyal ilişkilerinizde, aşk ve aile ilişkilerinizde, para ve kazanç iş hayatınızda sevgili teraziler, siz yorulmadınız, yeniden başlıyorsunuz. Aşkı da, işi de, sosyal ilişkileri de, aileyi de, para kazancı yeniden. Siz kuyuyu gördünüz, şimdi kuyudan tırmanıp yukarı çıkıyorsunuz. 10 Temmuz'daki Oğlak Burcu'ndaki dolunay sizin için yeni yerler göreceğiniz, yeni insanlar tanışacağınız, eğitim hayatınızda, aşk alanınızda güzel gelişmeler yaşayabileceğiniz bir dolunay sizi bekliyor. Özellikle yeni atamalar, önemli iş toplantıları, bunlar açılıyor. Bunlar gündeminize gelecektir. İş toplantıları, seyahatler önünüze çıkabilir. Krediler, miraslar, vergiler, bu konularda çok şanslı olacaksınız diyoruz. Yani şans kapınıza geliyor. Bunu iyi değerlendireceksiniz. Dolunay yakın çevrenizi, kardeşlerinizi, kuzenlerinizle ilgili gelişmeler olabilir. Sunum toplantılar, reklam yayıncılıklar, kısa seyahatlerle ilgili gündemleriniz olabilir. Yoğun bir süreç. Bunu söyleyebilirim. Kendinize odaklanmak, yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Eşiniz çok çalışabilir, yoğun olabilir, sizi ihmal ettiği düşünebilirsiniz. 28 Haziran'dan sonra ilişki alanınızda sınavlarınız başladı. Önümüzdeki 3 sene verilen bir süreç sınavıdır bu. Çünkü zamanda 3 sene öncesinden bir sınav verdiniz. Tekrar bu gündeme gelebilir. Dikkatli olun diyorum. Şans ve bolluk bereketiniz açık çünkü kariyer ve iş alanınızda desteklenen sürece girdiniz. Yeni fırsatlar, yeni kapılar önünüze açılacaktır. Güzel bir açılımınız var. Güzel bir iletişiminiz var. Mantıklı duygular arasında mantık mı duygu mu, mantık mı duygu mu? Çok gidip geleceksiniz. Ben bunu mu yapsam, şunu mu yapsam derken siz doğru yolu zaten bulacaksınız. Sadece sabırlı olacaksınız, bekleyeceksiniz, inatçı olmayacaksınız. Eşinize destek vereceksiniz. Sevgiliniz varsa sevgilinize destek vereceksiniz. Biten bir ilişki varsa onun peşinden koşup gitmeyeceksiniz. Çocuğunuzda sorunuz varsa onun önünde özellikle engelleri kaldırmak için mücadele vereceksiniz.
Yeni bir aşk tanımak istiyorsanız ona evet fırsat verirken onun kimliğine kadar inceleyeceksiniz. Çünkü Oğlan dolunayı bunu anlatıyor. Araştır, sor, bilgi sahibi ol diyor. Siz de bunları araştırıp bilgi sahibi olacaksınız. Yeni açılımlar zaten vardır. Bunlara dikkat edin diyoruz. Bu ay döngüsüne göre okuyabileceğiniz Duhan suresi evinizde okuyabilirsiniz. Bolluğunuzu, bereketinizi kapınızda açabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.